Değerli öğrenciler merhaba. Devlet ve Bürokrasi Kuramları dersinin ikinci dersinde ideolojilerin bürokrasiye yaklaşımından bahsedeceğim ben sizlere. İdeolojilerin bürokrasiye yaklaşımları kendi felsefelerine, düşüncelerine göre farklı olabilmekte. İlk olarak Marksizm felsefesini ele alacağız. Marksizm 19. yüzyılın ikinci yarısında Karl Marx ve Friedrich Engels'in çalışmalarına dayanan felsefi, iktisadi, sosyal, siyasal ve toplumsal bir yaklaşımdır. Önemli bir düşünce sistemidir. Sosyalizmle birlikte ele aldığında önemli bir siyasal ideolojidir. Öyle ki bizim sosyal bilimlerdeki çalışmalarımızın temel referans kaynaklarından birisi de Marksizm felsefesidir. Özellikle sosyal ve ekonomik konulara olan yaklaşımı dikkate değerdir arkadaşlar. Marksizm özellikle de toplumsal sınıf ilişkilerini, sosyal çatışmaları ve sosyal dönüşümü diyalektik bir perspektiften inceleyen sosyoekonomik bir analiz yöntemidir. Yani diyalektik bir perspektiften kastettiğimiz olayların birbirinin hem neden hem sonucu olabildiği bir sayı doğrusu gibi peşi sıra nedensellik ilişkisi değil, daha çok bir ağ gibi birbirine neden sonuç bakımından iki yönlü bağlı olan süreçleri kabul eder Marksizm felsefesi. Toplumsal ilişkileri incelerken de, ekonomik süreçleri incelerken de. Marksizm felsefesinde ya da ideolojisinde olduğu gibi tüm ideolojilerin bir devlet tanımı vardır. Devlet tanımlarını hem devlet içerik hem de devletin biçimsel yönünü ele alarak oluşturmuşlardır. Marx bürokrasi kavramını devlet yönetimi bağlamında ele almış ve olumsuz anlamda kullanmıştır. Bürokrasiyle hem yönetim sistemini hem de yönetimin insan unsuru olan bürokratları kastetmiştir. Bürokrasinin ilk dersinde bahsettiğimiz bürokrasinin ilk anlamı olan kamu yönetimi, kamu idaresi anlamında ele almıştır bürokrasiyi ve eleştirel bir bakış açısıyla açıklamıştır. Marksizm düşüncesinde bürokrasi ve devlet kavramları özdeş olarak kullanılmıştır. Bir devletin idari organlarının tümünü bürokrasi olarak ifade etmiştir Marksizm felsefesi. Weber gibi Marx da modern bürokrasinin kapitalist ekonomik sistem ve modern toplum yapısında gelişebileceğini ifade etmiştir. Fakat Weber bunları birbirini besleyen iki süreç olarak ele almışken Marx eleştirel bir bakış açısıyla ele almıştır. Kapitalist ekonomik sistemin gelişmesi için bürokrasiye ihtiyacı vardır. Devletin bürokrasiyi işletebilmesi için de kapitalist sisteme ihtiyacı vardır. Bu minvalde devlet modern toplumda meydana gelen sınıf çatışmalarının zorunlu bir sonucu olarak doğmuş, bürokrasi ise bu devletin formal ve biçimsel yapısını oluşturmuştur. Marksizm ideolojisine göre sınıf çatışmaları devletin toplumsal nedensellik bağında meşruiyetini sağlayan bir süreçtir. Yani sınıf çatışmaları olacak ki devlet de bu sınıf çatışmalarını düzenleyen, durultan, hatta disipline eden bir mekanizma olarak, tüm toplumun yararını ele alan bir mekanizma olarak varlığının meşruiyetini sağlamaya devam edebilsin. Bürokrasi ise devletin amaçlarını yerine getirmek için oluşturduğu bir biçimsel yapıdır. Kamu yönetiminin kendisidir yani. Marksizme göre modern devletin oluşumunda iki etken çok önemlidir. Birisi kapitalist kriz olarak ifade ettiği kapitalist ekonomik sistemin ne kadar kötü bir ekonomik sistem üzerinde olduğu üzerindeki görüşleri, diğeri de sınıf çatışmasının gerekliliği, bir yerde sınıf çatışmasının nedenleri üzerindeki görüşleridir. Bürokrasi, burjuva toplumunun devlet formalizmi, devletin bilinci, devletin iradesinin bir korporasyon olarak devletin gücü şeklinde ifade etmiştir. Burjuva deyim yerinde ise Marksizm felsefesinin en çok kullandığı terimlerden birisi, devletle ilgili tanımlamalarında da burjuvanın sahibi bürokrasi oluyor. Devletin gücünü toplumda göstermek için kullandığı sınıfsal yapı, kullandığı mekanizma bürokrasidir. Bürokrasi kendisini bir burjuva toplumuna dönüştürmüş devlettir. Yani burada kastettiği şey, bürokrasinin toplum içinde farklı bir sınıf olduğu, aynı zamanda devletin gücünü yansıttığı, devletin kararlarının uygulayıcısı olduğu için toplumda diğer sınıflardan veya diğer bireylerden ayrıcalıklı bir sınıf olduğunu ifade etmektedir. Ve Marksizm felsefesi elbette ki tüm bu ayrıcalıklı olma durumuna karşı çıkmaktadır. Bürokrasi formalizm olarak, yani resmiyetçilik, biçimsel olarak devlet olacağı için devletin amacı da bürokrasi olacaktır. Devlet yönetiminin devamlılığı konusunda bürokrasi ve devlet aynı noktada bütünleşmektedir. Devletin amacı bürokrasinin devam etmesi, bürokrasinin amacı da devletin kararlarının devam etmesi şeklinde açıklamakta. Devletin buyruklarını, yani kararlarını, emir ve talimatlarını koşulsuz yerine getiren bürokrasi, devletin kendini tamamlayan nihai amacı olarak görüntüsünü oluşturmaktadır. Bürokrasi de somutlaşmaktadır devlet. Devletin amaçları devlet dairesinin amaçlarına dönüşmüştür. Yani burada devlet aldığı kararları yerine getirmek için kullandığı bürokrasi mekanizması var ve bu bürokrasi mekanizması toplumdan ayrışmış bir sınıfsal yapı, toplumun ihtiyaçlarına kesinlikle duyarsız, sadece devletin amaçlarını gerçekleştirmek için kullanılan bir aracı kurum. Bürokrasi içinden kimsenin çıkamayacağı artık bir döngü olarak ifade ediyor. Bürokrasiye eleştirel bakış açısını bürokrasinin hiyerarşi ilkesi üzerinde yoğunlaştırarak insanların inisiyatif alamadığı, yaratıcı ve girişimci olamadığı, artık bir kez girdikten sonra bürokrasinin çalışanlarından bahsediyor burada. Yani bürokratlardan, memurlardan artık çıkmanın zor olacağı bir döngüden ibaret olduğunu ifade etmekte bürokrasi tanımları içerisinde. Marx bürokrasinin yürütmenin etkili bir formu olduğunu kesinlikle reddetmekte. Devletin aldığı kararları yürütme erkine dayanarak bürokratlar aracılığıyla yerine getirmesinde bürokrasinin olmazsa olmaz bir yönetim modeli olduğunu Marksizm felsefesi reddetmektedir. Ona göre bürokrasi yürütmenin etkili bir formu, alınan kararların en iyi uygulayıcısı olmak yerine aksine en verimsiz, en beceriksiz yönetim biçimlerinden bir tanesidir. Bu verimsizliği, inisiyatifsizliği, girişimci ruhtan yoksun olması bürokrasiye toplumsal bakımdan herhangi bir sorumluluk üstlenmesi, bir duyarlılık hissetmesine engel olur. Marx, bürokratların girişim ve hayal gücünden bahsettiğim gibi yoksun olduğu için kamu hizmetlerini verimli ve yetersiz bir biçimde yerine getireceğini söyler. Çünkü Marksizm ideolojisinde emek çok önemlidir ve emek sadece gelir elde edilen, kazanca dönüşen bir yeti değildir. Emeğin içerisinde mutlaka yaratıcılık ve bir faydanın olması gerekir. Bürokratların sarf etmiş oldukları emek bundan yoksun olduğu için, yani hayal gücünden, girişimden, yaratıcılıktan yoksun olduğu için ortaya çıkacak yönetimin kesinlikle verimsiz ve yetersiz bir yönetim olacağını, bu yüzden yürütmenin olmazsa olmaz süreçlerinden birinin, aracı kuruluşlarından birinin bürokrasi olamayacağını ifade etmiştir. Marksizmin bürokrasiye bakışında yabancılaşma kavramı çok önemlidir. Yabancılaşma kavramını önemli bir biçimde ele almıştır Marksizm ideolojisi. Burada bürokrasiden de bahsetmiştir, kapitalizmden de bahsetmiştir. Diyebiliriz ki Marksizm ideolojisinin kapitalizme getirdiği eleştirilerle bürokrasiye getirdiği eleştiriler yabancılaşma kavramında yaklaşmakta, ortak noktalara sahip olmaktadır.
Yabancılaşma kavramı özetle en temel olarak insanın insana ve insanın doğaya yabancılaşması, uzaklaşması şeklinde ifade etmiştir. Bürokrasiyi toplumsal yabancılaşmanın temel nedenlerinden biri olarak görer Marksizm ideolojisi. Marx'a göre yabancılaşma, iş bölümü, özel mülkiyet ve iş gücünün metalaşması sonucunda insanların kendi ürettikleri ürünler üzerindeki deneyimlerini yitirmesi, onlara karşı yabancılaşması anlamına gelir. Kapitalist ekonomik sistemden sonra geçilen kitlesel üretim modelinde ham maddeyi üreten, ham maddeyi işleyen, nihai halini veren, tedarik eden ve son tüketiciye ulaşan, aynı zamanda son tüketici çok birbirinden uzak bir zincir oluşturduğu için burada geleneksel üretim biçiminden kitlesel üretim biçimine geçişte insanların eline aldıkları o nihai ürünün geçmişi hakkında, ellerine gelinceye kadarki süreci hakkında doğayla olan bağlarını perçinleyen bir hafızayı kaybettiklerini, bunun da bir yabancılaşmaya neden olduğunu vurgulamakta. Aynı zamanda insanın toplum içinde birbirinden yabancılaşmasında bürokrasinin çok önemli bir payı olduğunu ifade etmektedir. Aynı zamanda bürokrasinin kendi içerisinde mensupları arasında da bir yabancılaşmaya neden olduğunu, bürokrasinin gizli, dışa kapalı, açıklama yapmaktan çekinen, inisiyatif almaktan çekinen yapısı, bürokratların da kendi içerisinde bir sınıfı temsil etmekle birlikte sınıfın gerektirdiği birlikteliği yerine getirmediği, birbirlerinin de yabancılaştığı üzerinde görüşlerini yoğunlaştırmaktadır. Emek çok önemli bir kavram olduğundan bahsetmiştik Marx'a göre. Yabancılaşma kavramında da emeğin vurgusuna rastlıyoruz. Marx'a göre emekçiler kapitalist toplumda yaşayabilmek için emek güçlerini satmak zorundalar. Çünkü gelire ihtiyaçları var ve bu geliri yaşamlarına devam etmek için olan gelirlerini kendileri oluşturmak durumundalar. Bu durumda emek ve çalışma onun gereksinimlerinin ve kişiliğinin bir ifadesi olmaktan çıkar ve bir zorunluluk haline gelir. Bunun sonucunda emekçiler kendi emek ve ürünlerine karşı yabancılaşırlar. Ne isteniyorsa, ne kural olarak tanımlanmışsa o sınırlar içerisinde emek sarf etmek üzerine kuruludur kapitalist sistem. Bunun dışında özellikle bürokrasilerde bir girişim, yenilik, fikir birlikteliği, interaktif yönetim çok da fazla yer bulabilen kavramlar değildir. Dediğimiz gibi emeğin daha erdemli bir tanımı olduğu için Marksist felsefede sadece emek ve emeğin karşılığı olan ücret, kazanç şudur şeklindeki bir eşleştirme emeğin o erdemli tanımlarını zedelemektedir.
Marksizm karşısında Hegelci yoruma bakacak olursak bazı farklılıkları göreceğiz. Hegel'in bürokrasiye yaklaşımında genel ve özel çıkarlar arasındaki zıtlık çok önemli bir rol oynar. Ona göre devlet genel çıkarın temsilcisidir. Devlet toplumun ortak gereksinimlerini karşılayan genel yararı gözetmek zorundadır. Bu genel yararı da bürokrasi aracılığıyla yerine getirir. Bürokrasi yine burada toplum ve devlet arasında bir aracı kurum olarak gelişim göstermiştir. Diğer kuruluşlar ise özel çıkarların temsilciliğini yaparlar. Diğer kuruluşlardan kastettiğimiz şirketler, sivil toplum ve diğer kişisel teşebbüsler. Hegel, idealist bir bakış açısıyla devleti toplumun üstünde yüce bir varlık olarak nitelemiştir. Marx ise tam tersi, yüce olan, nihai varlık olan toplumdur. Toplum devletten daha üstün olmak durumundadır görüşüne sahipti. Hegel ise toplumun nihai amacının bir devlet oluşturmak ve artık onun varlığını istikrarlı bir biçimde devam ettirmek olduğunu ifade eder. Hegel kamu yönetimini devlet ve sivil toplum arasında bir köprü olarak görmüştür. Devlet aynı zamanda sivil toplum, bireysel teşebbüslerin çıkarlarını, genel yararın çıkarını zedelemeyecek, genel özgürlükleri zedelemeyecek şekilde disipline etmekle görevlidir. Bu anlamda devlet genel yararın temsilcisidir. Sivil toplum bireyler arasındaki çatışmaların merkezinde yer alırken bürokrasi devletle sivil toplum arasında bir arabulucu konumdadır. Marksist felsefede sivil toplum çok önemli bir konumdayken Hegelci bakış açısında sivil toplum disipline edilmesi, kontrol edilmesi gereken bir mekanizmadır. Ona göre evrensel bir gerçeklik olan devlet, aile ve sivil toplumun bir sentezidir. Diyalektik bakış açısında tez, antitez ve sentez oluşturması vardı. Bu formülasyona göre düşünce biçimlenmişti. Hegel de bu bakış açısına uygun olarak aile ve sivil toplumun aşamalarının tamamlanınca devlet aşamasının ortaya çıkacağını, yani devletin bir sentez aşaması olduğunu ifade eder. Diyalektik bakış açısında amaç senteze ulaşmaktır. Devlet de toplumsal yapının, sivil toplumun sentezidir Hegelci bakış açısına göre. Bu aşamada farklılıklar, çelişkiler, zıtlıklar çözümlenerek devlet içinde disipline olur. Devlettir bu farklılıkları çözümleyen ve bir asgari ortak noktada genel yararı sağlamaya çalışan, görevli olan devlettir.
Devleti gerçek özgürlüğün kurucusu olarak gören Hegel, onun araç değil aksine bir amaç olduğunu, bu bakımdan bireylerin özgürlükleri noktasında bazı vazgeçişlerde bulunması gerektiğini de ifade eder. Tüm toplumun ortak yararını sağlayabilmesi için bazı bireysel özgürlüklerden vazgeçilmesi devletin nihai amaç olarak tamamlanmasında gerekli olan bir süreçtir Hegelci bakış açısına göre. Bürokrasiyi yürütme gücü şeklinde ifade eden Hegel, ki Marx tam tersini söylemişti, onun devlet ve sivil toplum arasında arabuluculuk yapan bir sınıf olduğunu ifade etmektedir. Yine Hegelci bakış açısında da bürokrasi toplumsal sınıflardan bir tanesidir. Fakat bu kez yürütme gücünü, yani devletin aldığı kararları uygulayan arabulucu bir toplumsal sınıftır ve devletin yürütme gücünü kullanabileceği, aldığı kararları uygulayabileceği geçerli olan bir yönetim yapısıdır. Evrensel sınıf kamu yararının belirlenmesinde herkesten daha yeteneklidir. Burada bürokrasiye getirdiği olumlu bakış açısı elbette ki devlete atfettiği olumlu bakış açısından kaynaklanmaktadır. Devlet toplumun nihai bir amacı olarak, sivil toplum ve ailenin bir sentezi olarak ve genel yararın nihai temsilcisi olarak elbette ki bürokrasi de bu kararları uygulayanlar olarak herkesten daha yetenekli bir örgütlenme modeli olarak karşımıza çıkıyor Hegelci bakış açısında. Bürokrasinin birinci işlevi sivil toplumun gözetemediği genel yararı gözetmek ve devletin savunucusu olmaktır. Başka bir açıdan ifade edecek olursak, bürokrasiye getirdiği olumlu bakış açısında devletin uygulayıcısı, devletin kararlarının uygulayıcısı olması geçerli bir yönetim modeli olmasıdır. Marksizm ve Hegel'in bakış açısından sonra faşizm ve bürokrasi ne gibi tanımlamalara sahiptir? Faşizm ilk olarak İtalya'da Mussolini tarafından oluşturulan otoriter devlet üzerine kurulu radikal, aşırı milliyetçi politik ideolojilerden bir tanesidir. Hitler'in nasyonel sosyalizmi faşizmden çok etkilenmiştir. Faşizm de uluslar totaliter bir devlet yolunda bütünleşmeyi amaçlar. Faşist ideolojide uygun ilkelerle birlikte millet devletin kurulması, ulus devletin örgütlenmesi hedeftir, nihai hedeftir. Güçlü bir lidere bağlılık, aşırı milliyetçilik ve militarizm faşizmi oluşturan önemli ilkelerdendir. Bu anlamda faşizm eğer gerekliyse devletin kurulması, ulus birliğinin sağlanması için siyasal şiddete, savaşa ve emperyalizme başvurmanın bir sakıncası olmadığını ifade eder. Bu anlamda faşizmin özellikleri bireycilik karşıtıdır, başta gelir çünkü Toplumsal fayda, yani tüm toplumun devleti onaylaması, ulus birliğinin sağlanması, bireysel özgürlüklerin kısıtlanması gerekir. Akılcılık karşıtır, hümanizm karşıtır, siyasal şiddete başvurabilen bir ideolojide akılcılığın, hümanizmin ve demokrasinin olması zaten beklenebilen ilkeler arasında değildir. Bu özelliklere bağlı olarak faşizmde devlet çok önemli ve merkezi bir yere sahiptir. Bu ideolojide devlet bir liderin kişiliğinde somutlaşmıştır. En önemli noktası burası olsa gerek diye düşünüyorum. Devlet bir liderin kişiliğinde somutlaşmıştır. Siyaset ve idare ayrımı ortadan kalkmış, devlet ve siyasette, bürokrasi ve siyasette iç içe geçmiştir. Devlet bir liderin kişiliğinde somutlaştığı için bürokrasi burada sadece o kişinin, ya o liderin ve devletin aldığı kararları tamamen kararlara uygun ve o çerçevede uygulayan bir uygulama aracıdır. Tabii ki buna nispeten bürokrasi çok güçlüdür. Çünkü devlet çok güçlüdür. Toplumun daha fazla alanına etki eder. Faşist yönetimler tüm toplum üzerinde daima bir kontrol kurmak isterler. Kanunlar, kurallar burada çok daha detaylıdır. Bunun araçlarından birisi de bürokrasidir. Toplumu sürekli kontrol etmenin, faşist ideolojinin varlığına tehdit olabilecek herhangi bir düşüncenin önüne geçmek için toplumun devamlı kontrol edilmesi gerekir. Bürokrasi de bunun en kuvvetli araçlarından biridir. Bürokrasi bu araca hizmet ettiği için faşist devletler tarafından güçlendirilmiştir. Faşist yönetimlerde. Tabii ki bunu uygun olarak da bürokratik süreçler daha katıdır, daha fazla biçimsel kurallar hakimdir. Bir diğer ideoloji anarşizm ve anarşizmin bürokrasiye bakış açısı çok sınırlı. Anarşizmde de diğer ideolojilerde az çok benzediği gibi devlet yönetimi ve bürokrasi eş anlamlı olarak kullanılmıştır. Yani bürokrasi ve devlet toplumda her zaman toplumun bir kısmının yararına olurken bir kısmının da zararına olacaktır. Bu nedenle bürokrasiler de tıpkı devletin diğer mekanizmaları gibi özgürlükler bakımından sürekli kontrol edilmesi gereken, kararlarının sorgulanması gereken yönetim ve örgütlenme modelleri olarak ele alınmıştır anarşizm.
ideolojisinde. Burada postmodernizm ve bürokrasiyi de ekledim. Postmodern bir ideoloji midir diye sorulabilir. Fakat ideoloji olarak değil de bir düşünce sistemi olarak postmodernizmin bürokrasiye kesinlikle uygulanabilir ve gerçekçi eleştirileri vardır. Eleştirinin de ötesinde tavsiyeler de geliştirmiştir. Modern devletler çağında yaşadığımız devlet sistemleri içerisinde modern düşünceye ve kültüre ait temel kavram ve perspektiflerin sorunsallaştırılmasıyla ve hatta bunların yadsınmasıyla birlikte tavsiyelerini oluşturmuştur postmodernizm. Bürokrasinin otoriteye dayanan sıkı kontrol sistemini, hiyerarşik yapısını, aşırı kuralcılığını reddederek daha esnek bir yapının mümkün olduğunu, daha interaktif bir yönetimin gerçekleşebileceğini ifade eden postmodern görüşü buna uygun olarak postbürokrasi anlayışını geliştirmiştir. Bireyin özgürleşmesinin, bürokratlar arasında özgür hareket etmesinin, özgür düşünmesinin bundan daha ziyade hiyerarşi en büyük engeli oluşturduğunu ifade eden postmodern anlayış, buna karşın karşılıklı dayanışmanın, liderlik ruhunun, ortak güvenin geliştirildiği postbürokratik yönetimlerin daha verimli, daha etkin ve daha yönetilebilir birimler ortaya çıkaracağını ifade etmektedir. Son olarak liberalizm ve bürokrasiye bakacak olursak, en başta katı bürokratik bir yönetim kesinlikle liberalizm felsefesiyle uyuşmamaktadır. Liberalizmin bürokrasiye yaklaşımı bir araç fonksiyonu olmasının ötesinde değildir. Liberal demokraside bürokrasi halkın isteklerinin siyasetçiler tarafından karşılanmasını elverişli bir yönetim mekanizması olarak varlığına devam eder. Bürokrasinin bu araç fonksiyonunun dışına çıkarak siyaset yapması liberalizme kesinlikle bağdaşmaz. Bürokratlar ve bürokrasi kesinlikle tarafsız bir bakış açısına sahip olarak siyasetçiler hangi kararları almışsa o nispette, o sınırda, o kapsamda o kararları uygulayan bir uygulayıcı sınıfıdır. Bunun dışında bürokrasinin bunun dışına çıkarak bir teşebbüste bulunmasını çok fazla ifade eden bir görüş değildir liberalizm görüşü.
Daha çok liberalizm görüşünde bürokrasinin teknokrasiye yaklaşan bir sorun oluşturmasının önüne geçilmek istenmiştir. Yani bürokrasinin sahip olduğu bilgi, beceri ve uzmanlaşmaya dayanarak siyasetçiye yön vermeye çalışması ya da dezenformasyon yapabilmesinin önüne geçerek bürokrasinin yetkilerini, bürokrasinin manevra alanının büyük ölçüde sınırlanmasını istemiştir liberalizm. Liberalizm felsefesinde zaten devletin de daha sınırlı bir alanda bulunması gerekli olduğu için buna bağlı olarak bürokrasinin de sadece siyasetçilerin aldığı kararları uygulamakla görevli bir aracı kuruluş olduğundan bahsetmekte. Burada şöyle bir formülasyon var liberalizm ideolojisinin bürokrasi anlamında. Siyasetçiler halkın isteklerini yerine getirmekle sorumludur. Bürokratlar da siyasetçilerin isteklerini yerine getirmekle sorumludur. Bürokratlar yapıp ettikleri işler hakkında siyasetçilere karşı hesap verme sorumluluğuna sahiptir. Buna bağlı olarak siyasetçiler de ortaya çıkan yönetim aksaklıkları bakımından halka hesap vermekle sorumludur. Bu nedenle bürokratlar kesinlikle siyasetçilerin karar ve talimatların dışına çıkmamalı, partizanca tutumlara bulaşmamalı, sadece yönetimin iyi işlemesi için siyasetçilerin aldığı kararları yerine getirmelidir. Hatta bir adım ötesi kendi bilgi, tecrübe ve uzmanlık alanlarına bağlı olarak siyasetçilerin aldıkları kararların geçerli olmadığını, o şekilde yönetimin iyi olmayacağını bilseler bile sadece alınan kararları yerine getirmekle sınırlı olmalarının altı çizilmiştir. Liberalizm ile bürokrasiyi ortak noktada buluşturan anlayış ise hukuk devleti ile uyum içerisinde olmasıdır iki sürecinde. Hukuk düzeni keyfi yönetimin tersi demektir. Bürokratlar kendine tanınan alanın dışına çıkarak keyfi düzenlemelere ve uygulamalara gidemezler. Zaten Weberian bürokrasi de tamamen hukuk kurallarına göre yasal ussal otoriteye dayanarak hareket edebilecekleri bir yönetim sistemi çizmiştir bürokrasi için. Bu bakımdan sadece bürokratlar değil, siyasetçilerin de kanunlara uyması gerekir. Diğer bir ifadeyle Weberian bürokrasi ile liberalizmi birbirine yaklaştıran nokta hukuk devletinin, yasal ussal otoritenin üstünlüğüne olan inançlarıdır. Çeşitli ideolojilerin bürokrasiye bakış açıları bu şekildeydi. Bu dersin kaynaklarına ilişkin bilgiler burada yer almakta. İlave okumalar yapmak isterseniz siz de bunlara bakabilirsiniz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.